bir, beş, bir sıkışma durumu oluyor ama bugüne kadar hiç daha dalışta osurursanız bizim kurallarımız vardı. Birazcık loş. Benim başıma geldi. Ben unutmadım. Sizi ısıtmaz. Hepsine yakınını kullanıyorsunuz. Kesin benim havam biter. Kesin benim başıma gelir. İşe gitsin kardeşim. Sal. Soru bile değil. Sessiz sedasız teknedeki duşu alıp hemen. Bugün ekstrem sporlardan scuba dünyasına bir yolculuğa çıkıyorum. Aslında pek de yolculuk denemez ama ilerleyen zamanlar için bize ışık tutacak bir video diyebilirim. Ekstrem sporlar genellikle heyecan ve merak uyandırır. Merak da bazen endişeyi beraberinde getirir. Çünkü endişe soruları doğurur ve bu soruları sormaya çekiniriz. Çünkü aptalca olacağını düşünürüz. Bugün aptalca bazı dalış sorularını soruyoruz ve cevaplıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Belya, dalış eğitmeniyim. Bugün sizlerle beraber beş tane aptalca dalış sorusunu sorup cevaplandıracağım. Aslında bunlara aptalca demek bence birazcık yanlış. Çünkü bilmediğiniz bir konuda sorduğunuz soru çok da aptalca değildir genellikle. Bu videonun devamında ilerleyen zamanlarda ikinci bir video yaparak diğer soruları da paylaşmayı düşünüyorum. İşe gitsin kardeşim. Sağ ol. Arkadaşlar bizlerin dalışta kullandığı üç tip farklı elbise vardır. Bunlar ıslak elbise, yarı kuru elbise ve kuru elbise. Kuru elbisenin içine işemek istemezsin çünkü kuru elbiseler dışarıdan su almaz. İçeriden de dışarıya su sızdırmaz. İşersen işediğinle kalırsın. Şaka bir yana kuru elbiselerle alakalı daha detaylı bilgiyi ilerleyen zamanlarda paylaşmak istiyorum. Çünkü bazı kuru elbiselerin bunun için özel sistemleri mevcut. Yarı kuru elbiselere geçecek olursak kuru elbiseye göre tabii ki de içerisine su alıyor olacaktır. Ama tamamen bütün vücudun ıslanmayacaktır. Belli bölümlere kadar su geçirgenliği mevcut bu elbiselerde. Çok büyük çoğunlukla dalışlarda kullanacağınız elbiseler özellikle tropikal bölgelerde dalış yapıyorsanız ıslak elbiseler olacaktır. Bu elbiselerin çok temel bir çalışma prensibi vardır. Deriniz ile elbise arasına suyu alır, vücut ısısıyla o aradaki suyu ısıtır ve böylelikle ısı kaybını yavaşlatır. Sizi ısıtmaz, ısı kaybını yavaşlatır. E, ıslak elbisenin içine işerseniz de zaten sürekli su girip çıktığı için içerinize o öyle gider. Size şöyle bir taktik vereyim. Eğer elbise sizinse sessiz sedasız teknedeki duşu alıp hemen elbiseyi çıkartmadan üstünüzde içiyle dışıyla beraberce yıkayın. Elbise sizin değilse efendi gibi gidin, yediğiniz naneyi söyleyin, elbisenize bir zahmet temizleyiverin. Dalışta hiç başıma gelmedi mi? Aslında çok başıma geldi ama hiç işemedim. Tutabildim çünkü. Bizim, yani benim yaptığım dalışlar öyle saatlerce süren dalışlar değildi. Ama tabii arka arkaya dalış yaptığım zamanlarda çok sıkışmış oluyorum. Çünkü sürekli suyun içinde olduğum için yani ondan mı nedir ya da bilmiyorum artık üşüdüğümüz için mi ne. Evet, bir sıkışma durumu oluyor ama bugüne kadar hiç daha hiçbir elbisenin içerisine işemedim efendim. Bazı rivayetler olur ki elbiseyi işersen o elbisenin işte C D'ye değen tarafı maviye döndüğü için belli olur falan. Şahsen ben öyle bir şey denk gelmedim. Belki öyle bir kumaş kimyası bilmem ne vardır. Ben öyle bir şey görmedim, duymadım. Dalışta osurursanız çok yüksek ihtimalle sizin yaptığınız anlaşılacaktır. Çünkü o elbisenin içerisindeki sıkışan hava bir yerden kaçmaya çalışacak. Genellikle enseden çıkıyor ya da şuralardan bir yerlerden çıkıyor. Hiç başıma geldi mi? Aslında bu sorular o kadar da aptalca sorular değillermiş. Suyun altı karanlık mı? Şöyle ki eğer siz e, tekneden bakarsanız suya şöyle bir size çok karanlık gelecektir. Muhtemelen işte kıyıda değilseniz bir metre iki metre sonrasını göremiyorsunuz gibi gelecek. Fizik kanunları üzerinden falan filan anlatabilirim ama şöyle söyleyeyim, suyun altı karanlık değil. Birazcık loş, çok da loş değil yani. Gayet aslında her şeyi görüyoruz, ediyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok diyebilirim. Dalışta işaretleri unutmanız pek mümkün değil. Neden derseniz zaten eğitim aşamasında eğer doğru bir eğitim aldıysanız, güzel bir eğitim aldıysanız defalarca dalış işaretlerinin birçoğunu kullanıyorsunuz. Hepsine yakınını kullanıyorsunuz. Daha sonra eğer dalış yapacağınız zaman yine iyi, güzel ve doğru bir dalış lideriyle, bir tekneyle, bir organizasyonla dalış yapıyorsanız dalış lideri zaten dalıştan önce size briefing dediğimiz o minik toplantıda dalış işaretlerini, o dalışı özel olarak hangi dalış işaretlerini kullanacaksa hepsini size hatırlatıyor. Genel bir tekrar alır. Der ki arkadaşlar hem soru hem cevap olarak iyi misin? İyiyim. Problem var işareti, havam bitti işareti, hava paylaş işareti vesaire vesaire işaretleri genel tekrarla alır. O dalışa özel olarak eğer kullanacağı işaretler varsa, işte akıntı işareti gibi veya mesela o bölgede karşılaşacağımız özel canlılar varsa, örneğin karette karette işte aslan balığı şeklinde işaretleri size hatırlatacak. Benim başıma geldi. Ben unutmadım ama öğrenciler veya dalış liderliğini yaptığım arkadaşlar dalışta maalesef bu işaretleri nasıl oluyorsa bazen unutabiliyorlar. O da genelde şöyle oluyor. En çok karşılaştığım havan kaç diye sorduğumda, biz bu şekilde soruyoruz. Havan kaç diye sorduğumda bana el işaretiyle ne kadar tüpünde havası kaldığını söylemesi gerekiyor. Ama genelde böyle şaşırıyorlar. bir, üç, beş yapıp yazmaya çalışıyor. bir, beş işaretlerle böyle yüze kadar saymaya çalışıyor. Böyle garip saçma durumlar yaşanabiliyor. O durumda ben de göstergeyi kaldırıp bak bunu söylemek istemiştim diyorum. Daha da anlamasa yanına gidiyorum, ben bakıyorum. Hani bu tarz teknik işaretler dışındaki işte iyi misin, şuradan buradan, sakin ol, yavaşla, dur, tarafa gideceğiz, dön gibi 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 işaretleri aslında e, doğaçlama olarak zaten birazcık anlıyorsunuz. Daha da eğer bu işaretler konusunda sıkıntı yaşıyorsanız yazı tahtaları kullanmak mümkün.
Aslında tam olarak bir soru bile değil ama bunun arkasındaki endişeyi anlayabiliyorum. Videonun en başında söylediğim gibi merak endişeyi de getiriyor. Dalışa başlamak için gelen insanların yüzde doksan beşi kesin benim havam biter, kesin benim başıma gelir, kimseye olmadıysa kesin bana olur gibi kendilerine ait çok yüksek özelliklerde bazı inançlarla gelebiliyorlar. Dalışta havanızın bitmesi doğru bir dalış ya da standart bir dalış planlamasında çok mümkün değildir. Eğer siz o dalışta ekstra bir efor harcamıyorsanız ya da sizi çok heyecanlandıracak balinaya falan denk gelip onun fotoğrafını çekmek için çok heyecanlanıp bir şey yaşamadıkça çok sık soluma yapmayacağınız için tüpteki havanız da bitmeyecektir. Sizin dalış liderliğinizi yapacak yetkideki kişi, yani dalış lideri veya eğitmeniniz, eğitiminde öğrendiği ve tecrübesiyle de beraber gelen tabii ki bazı soruları sorarak dalış yaptıracağı grupla tanışmış oluyor. Ve burada aşağı yukarı dalıcıların birazdan yapacakları dalışta ne kadarlık bir hava tüketimine sahip olacaklarını birazcık kestirebiliyorlar. Dalış liderliği, liderliği eğitiminde o yoğun tempoda ve sonrasında edindikleri tecrübelerle beraber bununla alakalı planlamayı yapabilecek noktaya geliyorlar. Dalışa başlandıktan sonra zaten belli aşamaların sürekli havan kaç diye sorularak dalış lideri arkasına gelen dalıcıların her birinin tüpünde ne kadar hava kaldığını kendi planına uygun olarak sorar ve dalış planını sabit olarak çizdiği rota üzerinde düzenli olarak aslında revize eder diyebilirim. Yani bizim kurallarımız vardır. yüz bar havaya eğer herhangi bir dalıcı gelirse bu artık dalışın bulunduğu noktadan tekrar geri dönüşe başlanılması gerektiği anlamına gelir. Yani şöyle söyleyebilirim. Araç kullanırken yakıt ışığı yanmış gibi düşünebilirsin. Bu arada şunu da söylemek istiyorum ki bizlerin tüplerinde kullanmış olduğu hava kesinlikle böyle oksijen falan değil. Şu anda sizin soluk alıp verdiğiniz havanın birebir aynısı, tek bir farkı var. İçerisindeki nem alınmış oluyor. Kuru bir hava olmuş oluyor. Oldu ki dalışta havanız bitti. Eğer siz bir tanıtım dalışı yapıyorsanız dalış derinliğiniz beş metre ile sınırlı olacağından ve dalış süresi profesyonel dalıcıların yaptığı dalış sürelerinden yaklaşık yarı yarıya daha kısa olacağı için çok fazla bu durumda karşılaşmanız mümkün değil. Maalesef bazı yanlış uygulamalarda bunlar görülebiliyor. Bunlar da inşallah zamanla yok olup gidecekler diyorum. Sertifikanızı aldıktan sonra yapacağınız dalışlarda böyle bir durum yaşamanız ihtimaline karşı da eğitimler içerisinde bu durumu nasıl halledebileceğinize dair çok fazla beceri kazanımı oluyor. Dalışta eğer sertifikalı bir dalıcıyken havanız biterse dalış eşiniz size hava sağlayacaktır veya dalış lideriniz size hava sağlayacaktır. Zaten dalış o anda bu yani bu hava bitmesi durumu fark edildiği anda ve biri size havasını sağladığı anda dalış bitirilecektir. Sakince su yüzeyine gelinir ve dalışa devam edilmez. Böylelikle dalışta hava bitme senaryosu da sağlıklı bir şekilde kapanmış olur. Yani bugün bir bypass ameliyatı ne kadar endişe verici, günümüzde ne kadar sık veya kolay yapılabilir bir operasyon haline dönüştüyse aslında dalışta hava bitmesi durumu da ona dönüştü diyebilirim. Bu biraz dallı odaklı bir konu. Biraz daha derinlemesine bahsetmek gerekiyor. İlerleyen videolarda bundan bahsedeceğim. Ama şimdilik Genel olarak bunu söyleyebilirim. Bu video için beş tane belirlediğim saçma, aptalca veya her ne şekilde adlandırmak isterseniz soruları sizler için sordum ve cevaplamaya çalıştım. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı düşünebilirsiniz. Teşekkür ederim.